Bu dünyanın en küçük 4K vlog kamerası. Yani şuna bir bakın, boyutu baş parmağınıza neredeyse aynı. Bir normal bir de S modeli var. Bunda 2.7K çözünürlük alıyorsun, bunda da 4K çözünürlük alıyorsun. Bu kamerayı özel yapan şey manyetik montaj sistemi. Bunu böyle buraya takıp çok rahat POV çekimler yapabiliyorsunuz. Mıknatısı aşırı güçlü. Aklınıza gelen her türlü metal yüzeye bunu yapıştırabilirsiniz. Bunun ayrıca bir kolyesi var, kedi tasması bile var. Kamerayı Action Pod'a taktığımızda burada 2.2 inçlik bir ekranımız oluyor. Ayrıca bu kamerayı böyle çevirebiliyoruz. Kameranın pil ömrü 140 dakika. Dahili bir stabilizasyonu var. Bu sayede bisiklet koşu yaparken pürüzsüz bir görüntü elde edebiliyorsunuz. Bence bu kamera boyutuna göre oldukça başarılı olmuş. Ben buna 10 üzerinden 7 veriyorum. Bu kameranın fiyatı 400 dolar. Sizce değer mi?